Merhaba arkadaşlar, bu hafta hep birlikte Rust isimli oyunu inceleyeceğiz. Bakalım herkesin beğendiği kadar var mıymış bu oyun? Rust, FPS Survivor tarzında bir oyun.
Burası Survivor. Burada her şey gerçek.
Oyun ilk çıktığı dönemlerde etrafta zombiler falan da vardı. Hele bir de önemli eşyaların bulunduğu alanlar zombi kaynıyor olurdu.
Olmazsa olmaz Survival.
Ama yakın zamanda yapılan bir yamayla sizleri öldürmenin başka yolları da var diyerek bu zombileri kaldırdılar. Şimdilerde zombilerden kalan tek şey biraz radyasyon.
O da olmazsa zaten Survival olmaz. Yani bir şey olacak ki tadı çıksın.
Bu oyunda kendi evinizi, silahınızı, ekipmanınızı, baltanızı kendiniz yapıyorsunuz. Tabi bunları yapabilmek için de odun, taş, metal vs gibi materyaller bulmanız gerekiyor. Oyun bu açılardan biraz Minecraft'a benziyor. Ayrıca bir de açlık durumunuz var. Bunun için de avlanmanız gerekiyor.
Tabii daha götümüze giyecek donumuz yok. Anadan yürüyen elimizde taşla domuz, ceylan peşinde koşuyoruz. Bizim peşimizde de ayı olur, kurt olur. Böyle şeyler koşuyor.
Ama boş binalarda konserve yiyecekler de bulabiliyoruz.
Buluyorsun tabii ama buldum diye sevinip de yanılmamak lazım. Biri kafana tak sıkıyor, alıyor. Neden? Survivor. Survivor'da nedir? İnsan en önemli düşmandır.
Tabi her insan düşman olacak diye bir şey yok. Dost olanları da çıkıyor karşımıza.
Kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Bu hayatta kimseye güvenmeyeceğim.
Oyunda gece gündüz süreçleri de mevcut. Gece olduğunda iyice karanlık çöküyor ve üşümeye başlıyorsunuz. Üşümek sizin daha hızlı acıkmanızdan başka bir zarar vermiyor. Bundan korunmak için ise kamp ateşi yakıyorsunuz ve bu negatif efektten kurtuluyorsunuz. Ayrıca kamp ateşinin yakında durduğunuz sürece daha yavaş acıkıyorsunuz.
Karanlıkta da görünmenizi sağlıyor. Haberiniz olsun.
Diğer oyunculardan ve hayvanlardan korunmak için kendi evinizi yapabiliyorsunuz. Bunun için hatırı sayılır miktarda odun toplamanız ve işlemeniz gerekiyor.
Ey hayatta kalanlar! Sakın evimi kurdum, yuvamı kurdum, rahata eriştim diye kendini salma. Bir bakarsın kapına 3-5 eşkıya dayanır. Kapını kırar, karını s**er, eşyanı çalar, seni de öldürür, kaçar gider.
Oyunda bir şeyler yapmak biraz zaman alabiliyor. Kapı, duvar, araç, gereç gibi şeyleri yaparken yapım sürelerini kısaltmak için çalışma masası yapabiliyorsunuz. Çalışma masasının yanında bir şey yaptığınızda yapım süresini oldukça kısa sürelere indiriyor.
Oyunda tasarım şematikleri de mevcut. Yani bunlar sağdan soldan bulabileceğiniz plan proje tadında şeyler. Bunları kullandığınızda yeni araç gereçler ortaya çıkıyor. Yani yeni şeyler bulup keşfedip yapabiliyorsunuz. Oyunun ilerleyen zamanlarında tabii <laughs> hayatta kalabildiyseniz ciddi anlamda güçlenebiliyorsunuz. Makinalı tüfeklerden keskin nişancı tüfeklerine kadar birçok çeşitte silah yapabiliyorsunuz ve bunlara modifikasyon da yapabiliyorsunuz. Dürbün, fener vesaire gibi şeyler üretebiliyorsunuz ya da bulabiliyorsunuz.
Evet, biraz önce dal elinde taşla dolaşan çocuk bir anda komandoya dönüşüyor. Sonradan görme olmayın, ne oldum ne buldum olmayın, ölünce hepsi gidiyor.
Oyunun geleceği pek parlak görünüyor. Özellikle her hafta yapılan yamalar bunun bir kanıtı gibi duruyor açıkçası. Şu anda 20 dolar gibi bir fiyata satılan bu oyun henüz alfa testi aşamasında. O yüzden çok büyük şeyler beklememek lazım oyundan. Benim fikrimce arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla oynayabileceğiniz eğlenceli bir oyun. Almaya değer.
Ben alfa sürecinin bitmesini beklemekten yanayım. Ama bitince fiyatı aynı mı olur bilmem. Ama yine de alfa olan bir oyun için fiyatı çok ucuz değil. Ama yine de geleceği parlak görünüyor. Beklemedeyiz.
Bu haftalık da bizden bu kadar.
Eğer incelememizi istediğiniz başka oyunlar varsa lütfen yorumlarda belirtin.
Haftaya yeni bir oyunla görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.